30 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'den Bodrum Belediye Başkan adayı olan Ali Server Yazgan ve beraberindeki AK Parti ilçe yönetim heyeti sivil toplum kuruluşlarını ziyaret etmeye devam ediyor.
Nasılsınız? Hoş gelmişsiniz.
Öğle saatlerinde Bodrum Sanayici ve İş Adamları Dernek binasında gerçekleşen ziyarete AK Parti Belediye Başkan Adayı Ali Server Yazgan, AK Parti İlçe Başkanı Akif Demiröz, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. BOSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Er'in ev sahipliği yaptığı ziyarette BOSİAD Yönetim Kurulu üyeleri de hazır bulundu.
Randevu, randevu, randevu sonunda gelebildin abi.
Karşılıklı iyi dileklerle başlayan ziyarette ilk olarak konuşmaya başlayan Ali Server Yazgan, Bodrum Yarımadası'nın güzide sivil toplum kuruluşlarından olan BOSİAD'ı ziyarete geldiklerini söyledi.
Hem de sizin Bodrum Yarımadası ile ilgili tespit etmiş olduğunuz sorunlar, hususlar varsa onları dinlemeye geldik.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren BOSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Erse şunları söyledi.
Sayın Belediye Başkan adayımız, biz de sizlere hoş geldiniz diyoruz. Bu ziyaretiniz bizi memnun etti. İnşallah Bodrum Yarımadası için hayırlı olur. Bodrum Yarımadası'na yapacağınız hizmetleri, projelerinizi sizden duymak bizim için de önemli. Biz de BOSİAD Yönetim Kurulu olarak sizlere bir takım önerilerimiz olur inşallah. Bodrum Yarımadası'na faydalı olacağınıza inanıyoruz. İnşallah seçimlerin neticesinde eğer bu göreve gelirseniz Bodrum'a yararlı hizmetler yapacağınızı düşünüyoruz. Biz BOSİAD olarak biliyorsunuz yıllar önce Vizyon 2023 adı altında Bodrum Yarımadası'nın 11 belediye tarafından yönetilmesinin yanlış olduğunu, Bodrum Yarımadası'nın tek elden yönetilmesi gerektiğini ortaya koyan bir sempozyum yapmış. Onu da kitap haline getirmiştik. O zaman belki sizler de bizim bu konuda neden böyle bir şey düşündüğümüzü bir takım belde belediye başkanları bizi hainlikle bile suçlamışlardı ama BOSİAD haklı çıktı. Günün birinde bu Bodrum Yarımadası tek belediye tarafından yönetilmesi gerektiğine demek ki devlet büyüklerimiz de inandı ki bugün Bodrum Yarımadası tek belediye tarafından yönetilmek üzere bir kanun çıktı. İnşallah bu büyükşehir yasasının da Bodrum Yarımadası için faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu ziyaretinizden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Daha sonra basına kapalı olarak devam eden ziyaret yaklaşık bir saat sürdü.